Değerli arkadaşlar, Karaköprü Belediyesi'ni ben hep eskiden beri de söylüyorum. Biz işçi meşalesini Karaköprü Belediyesi'nde yakacağız. Yakmışız. Promosyon parası bankadan çıkıyor, bizim maaşımız belediye ödüyor. Belediyenin gelir vergi mat. Biz önerimizi kendilerine ilettik. Dedim ki bu sene biz eğer yüzde kırka çıkarmış isek önümüzdeki toplu iş sözü, önümüzdeki senenin zam oranı
Karaköprü bu kadar güzel ise, çalışması bu kadar iyi ise emin olun bu çalışanların ve sizlerin sayesinde. Karaköprü yaşanılabilir bir ilçe ise bu çalışan arkadaşlarımızın sayesindedir. Herkes elini taşın altında koyduğu zaman beraber yol yürünür, beraber yürünebilir. Yapı Kredi Bankası bu konuda elini taşın altına koydu. Onlar dedi ki biz yirmi bin T L'ye kadar arkadaşlar verebiliriz dediler. Biz belediye başkanımıza bunu heyetimizle beraber sunduk. Belediye başkanımız devreye girdi, Allah razı olsun. Ne yapalım ne edelim, sıkıştır sıkıştır o konuda. Sizin için en güzeli olabilecek arkadaşlar yirmi beş bin T L'yi kabul ettiler başkanım. Hayırlı olsun size. Ben özellikle Karaköprü Belediye Başkanımıza burada sizin adınıza ben kendisine teşekkür ediyorum. Bu güzel rakamı kabul ettirdiği için hayırlı uğurlu etsin diyorum o konuda. Ee, çalışmalarınızda da ben başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Karaköprü Belediyesi'nin başkanını söyleyelim. Bu konuya bir öncülük yaptı Sayın Belediye Başkanımız.
yirmi dört yılına girelim. Maaşlar arttığında bankaların teklifleri belki daha fazla artar ki